Artık yaşlı bir nüfus batıda var. Biz eğer şu andaki gibi gidersek biz de aynen batının akıbetine uğramaya doğru gidiyoruz. Çocuk hiçbir işe mani değildir. Bakın artık devlet, özel sektör, her yerde artık kreşler de açılıyor. Bütün bunların yanında özel bunlara da verdiğimiz destekler var. Tam tersine çocuk her işin bereketidir. Ve çocuk rızkıyla gelir, bunu da biliniz. Çocuk evin neşesidir. Geleceğinin teminatıdır. Ben katıldığım nikah törenlerinde en az 3 çocuk tavsiyesinde bulunduğumda bazıları bunu kendilerince dalgaya alıyor. Onlar tehlikenin farkında değiller. Bu ülkemizin, milletimizin ve bizatihi sizlerin, kendinizin, ailenizin bekası meselesidir. Eğer olay paraysa dikkat edin, ülkemizde zenginlerin ailelerine bakın. Ya bir çocuğu vardır ya iki çocuğu vardır. Trilyonlar var ellerinde. Ama bu kadar. Niye? Bu başka bir mesele. Bu başka bir mesele. Beypazarı'ndan bir ses var. Ne diyor? Yaşlı amca şunu söylüyor. Cumhurbaşkanıma söyleyin diyor. Bir olur, garip olur. İki olur, rakip olur. Üç olur, denge olur. Dört olur, bereket olur. Gerisi Allah kerim diyor. Çalışan kadınların çocuklarına bakabilmeleri, onlarla yakından ilgilenebilmeleri için ne lazımsa yapıldı, yapılacak, yapılıyor. Bu konuda en küçük bir tereddüdünüz olmasın. Çocuklarımızın eğitimi konusunda, sağlık hizmetleri konusunda, diğer hizmetler konusunda hiçbir endişeniz olmasın. Türkiye hamdolsun bu alanlarda gerçekten çok iyi bir yere geldi. Giderek ve standartlarını yükselterek yoluna devam ediyor. Hiçbir çocuğumuzun imkansızlıklardan dolayı hayata dezavantajlı başlaması diye bir şey söz konusu değildir.